Herkese hayırlı günler. Eylül Kumaş'ın sevgili takipçileri. Eylül Kumaş bugün Konya'da. Tabii ki Konya'ya gelince de Hazreti Mevlana'nın türbesini ziyaret etmeden olmaz dedik. Az sonra inşallah türbe ziyareti yapacağız. Daha önce de gelmiştim ben. Bu ikinci gelişim. Buradaki atmosfer gerçekten çok güzel sevgili takipçilerim. Allah'tan bir mani olmazsa şimdi az sonra türbeye ziyarete gideceğiz biz de. Daha önce geldiğimizde müze giriş ücretliydi ama bugün ücretsiz girişler. Bildiğim kadarıyla türbenin içinde çekim yapmak yasak. Eğer yasak olmasaydı kesinlikle oraya da paylaşmak isterdim. Oradaki atmosfer çok bambaşka. Gelmek isteyen Allah herkese nasip etsin diyorum ve iyi günler diliyorum.